Hepinize selamlar arkadaşlar. Batman Arkham Origins'in 4. bölümü olması lazım. 4. bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son görevimiz buradaydı. Gain access to Penguin's Office. Ben burayı bulamadıydım. Şu tarafı düşünmüştüm. Ama bu görev bu tarafta olduğu için bu tarafa gitmemiştim. Hani siktir et demiştim. Bu başka bir şey herhalde. Oyun malum açık dünya oyunu olduğu için. Ancak bu taraftanmış. Unarmed iki kişiyi nerede gördün sen bakayım. Ancak görev bu taraftanmış arkadaşlar. Gidiş yönü en azından öyle gözüküyor. Allah Allah.
If Mr. Cobblepot finishes with his guest and finds out you numpty prats let the Batman spoil his boiler deck fight, what do you think he's gonna do to you lot?
Evet, en son Penguin'in peşinden koşturuyorduk. Artık yeter cidden, hop. Nereye gidiyoruz acaba?
Think about it, lad.
Burada yine bir yer var. Şu an göte bala falan gidiyorum da. Ha. Peki. Ha. Evet, başladık duvar patlatma olaylarına. Yürü.
Yeah, heard the boss was just gonna send it to the bottom when he gets the new ship.
Hop. Ses duydum.
Yeah, I can't say I'll miss the old rust bucket.
Şuraya çıkayım ben direkt.
What do you think he'll call it?
Abi şu Batman oyununu oynayınca bir tek ben mi böyle çok hoş buluyorum ya?
Final Offer 2? He called it that. Final offer's the final offer. As in final, as in you can't make another one?
Bir ben mi böyle kıpır kıpır oluyorum?
Good point.
Tamam, anladım. Da ben şurayı bir alayım.
Well, maybe a new name's good luck. <laughs> We could use it.
Peki.
Especially if the bat clears something.
Diyor ki bunun güvenlik kodu sana lazım. Peki. A, D, H. Tık. Çıktık. Kamerayı oyun kendi kendine yönetmeye kalkışması aslında iyi de. Double takedown'umuz var mı peki? Yok galiba. Şöyle ben alayım.
Son of a...
Ha, orası bu çocuğu.
I'm retiring from crime!
Anladım abi.
All right, you lousy mugs. We're on full alert. I want updates, updates, updates.
Tık. Vur artık.
Anyone seen the intruder? Is he still even on the ship?
Güzel.
This is serious, lad.
Hop, level atlamışız. Şuradan şunu da bir alayım. Güzel. Canı fulllemek üzereyiz. Bir level daha atlasak yeter. Evet, şu Cobblepot'a artık bir gidelim abi. Bir bulalım.
Full alert, she says.
Hop.
An intruder on board, she says.
Yok mu?
Yeah, when was the last time? Are you kidding me? Bring it!
Ne oluyor lan?
Hop. Tamam, demek ki lan yanlış oldu.
Oh, hell yeah!
Ulan kimse de vurmaya çalışmıyorum oğlum. Ben full savunma odaklı gideyim dedim de.
What the hell are you? I need help, please!
Kesin bu kapı açılmıyor. Bir yerden elektrik vereceğiz. O da yukarıdan remote control batarangla.
Alfred, I had a run-in with one of the assassins, Lester Baczynski.
The Electrocutioner. Are you all right?
Evet, güzel.
Yes, but he managed to escape.
1500 XP aldık. Sırat low grade XP bonus %25 falan.
His gloves put out a strong electromagnetic pulse. If you can isolate the signal, I'll be able to track him down.
Superior Vigilante falan filan.
I'll get to work on that. Where are you off to now?
I'm on my way to the Final Offer's casino. I'm going to make Penguin's assistant show me to her boss.
Peki şöyle remote kontrolü bir alalım. Tık. Bunu sağ tık şey yapıyorduk. Tamam. Elektriklendirdik de. Bunun şeyi nerede acaba? Devresi nerede la bunun? Oğlum ben bunun devreyi bulamadım, bir dur. Belki kapı açılıyordur. Allah'ım ya. Ne paranoyam. Ha. Tam diyecektim tavanı nasıl patlatacağım. Unutmuşum çekmeyi. Tın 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 tın. Tamam. Şimdi gerekiyor ama o elektrik bize. Ne auto level. Aldım. Şöyle bir 360 attım. Ananı avradını. 360 atmayalım. U dönüş anın yok artık hocam. Vayda. U turn için şöyle yapmam gerekiyormuş. Tamam. Çözdüm. Şöyle. Bunu da alayım. Heh. Güzel. Şuradan geçelim. Şuraya da kondururum. Güzel. De ben bunun için mi uğraştım lan? Oğlum ben kapı açılacak zannettim ya. Bu kadar uğraşmazdım yoksa. Neyse aldık. Sorun yok. Kır bakayım şurayı. Evet, adam olmadığında direkt ileri atıyor. Adam olunca sağa sola çekiyor. Bu arada. Bunlar Batman Arkham serisi hakkında detaylar. Ha bak, X'e basılı tutma olayı da varmış lan bunda. Hayret, hiç Riddler'ın bilmecesine daha denk gelmedim.
Burada az önce ne vardı? Oo, reis. 1 BPM risk kalbin düşük atıyor ha. Haberin olsun.
The casino. Penguin's assistant must be nearby.
This your backlog?
I'll make her tell me where I can find Cobblepot's office.
Surprise, surprise.
Always forgetting stuff.
Can I go bring it to him?
Bir silahlı yavşak var.
You serious? We gotta move this cash before the bat gets here.
Ben bunları direkt indiririm abi.
Right. Hey, you thinking what I'm thinking?
I'm thinking you should shut the hell up and pack the money.
But there's so much. He ain't gonna miss it if I just take a little Christmas bonus.
You hear about the last...
Double şey var mı? Double. Ha, double takedown.
It's a nightmare!
Yukarıda bir yavşak var, o kadar. Neyse. Güzel, bu guardını aldık.
Aren't you a persistent pain in my bottle? Mr.
Yukarıdaki bu.
Cobblepot ain't taking new visitors, and there ain't no way I'm letting you into the theatre to see him, so you can be on your merry way.
Ya buna alışırız moruk yani. Gel alayınız gelin yani.
Show him who he's messing with.
Show him the door, lad.
Tamam, hop bıçaklı. Onu bilmiyordum. Yavşak hemen silaha gitmiş kapmış. Neyse o zaman bu ağır abiye dalmadan olabildiğince.
Yo!
You let him get to Cobblepot, you're through. You do understand that, right?
This ought to do it!
Ha, kötü.
He's too strong!
Hı, o hala güçlü. Ay, tam kelleme attı.
You gotta hit him!
Neyse zırhı zaten yükselttik. Bu yavşak mı aldı bundan? Tamam, aradan artık bunu çıkartabilirim. Fazla adam yok zaten.
Nah, treat for the...
Ya sen ne yapıyorsun ya?
You're going down!
Hop.
I should have stayed in bed this morning!
Tık. Güzel. Artık yapabilirim.
Sounds like Cobblepot's office is connected to the theater, and the entrance is controlled from that security room.
Bir şeyi ekleyeceğiz de neye ekleyeceğiz onu bilmiyorum. Ama kesin bir şey ekleriz. Bu ne? Harbiden işe yaradı ya. Alayım. Teşekkürler. Pardon. Evet, buranın arkasında birileri var. Bir denemek istiyor canım. Anladım abi. Bu bir kapı ama. O gidiyor da nereye gidiyor acaba? Heh, tamamdır. Bulduk.
Nothing. I just told her I was working Christmas Eve, and there weren't a damn thing she could do about it.
Kaç silahlısınız siz burada?
Like that, huh? Yeah, like that.
Ben buradan nereye geleceğim ki?
Ain't like she's making enough she can tell me what to do. Yeah, you're right.
Kapıyı açacak herhalde ya bu şey.
Can't let him get the upper hand.
Bunu çözersem.
That's what my dad always said. Of course, Mom would slap him right after.
Yani umuyorum ki.
<laughs> Black stroke.
Clandestine.
Let's kill this son of a bitch.
Hop, açtık, güzel. İyi de neyse, hadi gidip döveyim.
Where is he? See? I told you.
Nerede miyim?
Nothing to worry about.
Vallahi reis biliyorsan sen söyle.
Last guy's probably... I didn't sign up for this!
Ha, ben de sıktırırım ya sana. Yavşak.
Wait, I can explain!
Gel bakayım. Hop. Zınk. Tak.
Come on, girl. You're just on the other side of the theatre. Step out for a second, give me an hand.
Uh-uh, I can't. He's doing business. You know what that means.
Yeah, means someone's getting hurt.
Aa, aman be. Al.
But we got serious issues out here.
Come on, Trace. You got a whole boat full of brawlers. And what about that electrocutor?
Nereye bağlı oğlum?
He's a nasty one. You'll be fine.
Şükür reis ya.
I'm telling you, he's not some punk in a fancy suit.
Bu ne böyle, ne uzun sürdü be bunun gelmesi.
He's naughty. And he's mopping the floor with our best and brightest.
Because I'm Batman. Ha, geldi.
Not that I'm saying too much.
I don't know. Just handle it, sister.
Kimle konuşuyor lan?
He's calling me back in.
Oh, now I'm really deep in it. Candy! <clears throat> She's earned herself a dry slap, she has.
<laughs>
That better be lip gloss you're reaching for.
Hop.
Come on, let me out! This ain't funny!
Kolaydı.
I knew you didn't have what it takes to fight me fair!
Abi çok kolaydı anlamasız. Yani ara sahne girmedi adam akıllı.
Oi!
Oyunun kendi grafikleriyle ilerliyordu sahne.
You can't do this! I'm claustrophobic, I am!
Kolay yani. Make a deal. Bir anlaşma. Ananın korktum, ne olur zan. Ha, buranın bütün kilitlerini açtık artık. Öyle mi? Bu mudur? Anladım abi. Şimdi görevim ne? Gain falan hala aynı. Burayı patlatabiliyorsam patlatayım. Bir daha uğraşmayayım buraya kadar gelmekle. Ha. Bu arada şu kadının tropisiyle bir uğraşayım, bir bakayım. Enigma, karakter, locket, locket, locket. Buralar hep locket. Bu ne ya? Show Vigilante. Ne oğlum? Button Protector. Milletin bilgisi nerede ya? Ha, Profiles. Ha, çoğunu çıkartmışız ha ortaya bu arada. Captured.
4, 7, 9, 12 kişi. His Fire Report. Gotham Intel, Synopsis. Peki. Evet, artık dönelim. Yani muhtemelen döneceğiz. Ay ebeninki be.
Hello, son. You know you ain't welcome here. And you know what we do to trespassers.
Gel aslan parçası.
Well, you're about to find out.
Hayda hop.
You're about to lose your edge.
Öküz kesin koşacak. Vay am.
Your edge gonna look nice on me mantle.
Hop. Aptalın evladı seni.
This'll stop you. I know you want a piece of me.
Lan bunu tamam böyle döveceğiz.
This gives me an edge. They ain't gonna recognize your body when I'm done with you.
Ay eben be. Al. Yavşak seni. Onu aldım. Şimdi sen tek kaldın. Yavşak seni. Penguins Enforcer. Yeter artık be. Bu da kesin basılıyordur. Aynen bilgi.
Behold, the final offer. Ain't she a beauty? And to think I bought her for a song of a band of Somali pirates.
Şura. Ya yok ebenin am.
They were gonna sell her for scrap if you can believe it. <laughs> Now she weren't off course my offer.
İlla bununla mı patlatacağız oğlum? 3-5 odun lan.
That was my work at you.
Aa.
In a previous life, she was the hybrid cargo cruise liner, Olivia B.
Katlara bak.
Meredith. A proud old ship indeed. They don't build them like this anymore. Tough.
Güzel.
With all the amenities.
You gotta know, Mr.
Hop.
Falcone's not gonna stand for this.
Tepede zaten bir adam var.
You want to end up on ice like your friends?
Hali hazırda arkası dönük.
You scum, all of you. You got no idea what you're starting.
You don't get it. The Falcones are done.
Şu köşede yalnız takılan bir tane var.
Finished. A dying empire. It's our turn now.
Blessed are the meek, for they shall inherit the earth.
You calling me weak?
Me, it's from the Bible.
I ain't never read that book. But if you're the playing type, maybe you should shut your mouth and pray your boss tells my boss what he wants to know.
Güzel. Kaldı 4 kişi.
Else both of yous are gonna be, what did I say?
Bir tane şöyle tepede var.
Swimming with the fishes.
Swimming with the fishes? Oh, that's original. You think of that yourself, you low-class goobot?
I'm warning you, one more word.
Burayı da mı kesiyor lan? Onu sallandırtabilirim aslında. Dur bakayım. Evet ama öyle yapınca millet anlıyordu diye hatırlıyorum yerimizi. Bir de bu yavşağı çözebiliyorlardı diye hatırlıyorum. Havalı ama işe yaramaz. Güzel. O zaten ayrı takılan bir lavuk. Gideyim onu da alayım.
Tık. Bak ha, patlama ayrı, yumrukla alabileceğimiz yerler ayrı. Peki. Beni buradan görmez, tamam. Bu görür ama. Dur şöyle bir çıkayım. İkisini de alırım da şunu bekledim ha. Yan yana olsunlar da bari yavşaklar. Hayda. Peki sonra. Bu arada benden de ne armor varmış burada.
My lucky day!
Yavşak. Bir bekledim de yakın savaşa girer diye girmedi.
What do you want? I didn't do nothing.
Who's your boss? What does Penguin want with him?
Patron nerede?
Alberto Falcone, but I got no idea what Penguin wants with him, I swear.
Tamam, buradan gideceğiz. Biz neredeyiz la şu an? Hop. Haritayı arıyorum. Hah. Sağdan gideceğiz işte, aynen. Doğru yerdeyim.
Now, where were we? Candy.
You suggested little Alberto over here. Hey, baby. Tried to convince his father to take early retirement.
Kaltak.
He disagreed and called you a, let's see, psychotic little bastard.
Aha, Penguin geldi.
No, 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 please!
Üf.
Now you best listen, Falcone. 'Cause this is the last time I'll ask.
Bir normal, bir kadın, bir de ağır bir yavşak var.
What are you gonna tell your father?
That we're getting out of the weapons business. I promise. I'll make him do it.
I see your lips flapping, Bernie, but they ain't making the sound I want to hear. Uh-oh. Uh-oh. Stop! You idiots better kill him.
Please!
'Cause if you better hope he kills you.
Don't hurt me!
Ha, ağır dediğim yavşak şu balyozlu olandı.
Come on now.
Direkt tek yiyormuş ya.
Remind me why I pay you ponces.
Tamam, sorun yok.
Are you waiting for a personal invitation? Rip 'em apart!
Oğlum böyle 3-4 adam mı alamayacağım lan?
What are you waiting for?
Salak.
Kill 'em, you bloody wankers!
Aptal. Kim kaldı?
Punch him in the face!
Gel oğlum. Hop. Yavşak.
Kick his ass, you numpty prats!
Nerede bu gerizekalı?
Now hold on. Hold on a bloody minute!
I seen your act.
Harbiden çok kızgın ya.
I ain't done nothing you not done.
No. Black Mask. Put a bounty on my head. Where is he?
Ha, kellesine şey koymuş.
I don't keep tabs on every geezer with a grudge. You're not a popular bloke in this town.
Ödül koymuş.
You're running out of time.
Wait, wait. Lacey Towers. There was a murder. It was supposed to be his safe house.
Deathstroke.
Or Black Mask. He's got problems of his own, I'd say. Someone broke in there.
Hayda. Üf. Slade Wilson.
It appears the game is over before it even begins. I'm not playing games, Slade.
Oyun oynamıyorum Slade.
Tell me where I can find Black Mask.
Black Mask'in yerini söyle.
A bat. Why, I wonder, a bat.
Bir yarasa.
Tell me where I can find Black Mask.
Evet arkadaşlar, az önce bir kere başarısız oldum.
Make no mistake, I'm killing you for the money, but that won't stop me from enjoying.
Bakalım. Canı yarıya kadar getirdim bu arada. Evet, bakalım bu sefer de başıma neler gelecek.
Did you not spot the opening I gave you?
Biraz daha dikkatli oynamam lazım. Bu sefer. Hop. Hop. Pezevengin böyle de canı gitmiyor ki. Hop. Hop. Hop.
A few tricks left, I see.
Anam. Tak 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 tak. Ay ben Slade ya. Zıng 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 zıng. Zınk. Güzel, kaskı düştü. Slade Reis sinirlendi ha.
Hop. Hop. Aynı anda vurmaya çalıştığımızda bu hareket oluyor işte. Ah. Ya genel olarak ben öyle anladım en azından.
Haven't you realized that I'm not here to fight? I'm here to kill. Your reluctance to kill.
Abi.
You'll regret that.
Yat lan o tarafa yavşak.
That was a mistake.
Gitti yine bir yerlere. Tak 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 tak. Bu sefer canı yere düşecek. Aa, bayağı düştü. Yarıdan da aşağı düştü lan. Kır oğlum. Zınk. Evet, çekti bıçağını reis. Hop. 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 Abi çok efsanevi değil mi ya? Hop. Gel bakayım. Hop. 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 Slade. Hop. Hop. Yeter artık Slade. E beni.
A flawed technique.
Ne yapıyorsun? Ne yap lan?
You fight well.
Şuna bir gel bakayım. Şunun vuruşunu da bir yapalım. Canı da çok düşmüyor ki moruk pezevengin.
Not so.
Hop. Tuttum. Hop. Bunu da tuttum. Abi efsane ya. Hop. Bir sen mi yapabiliyorsun lan onu? Yavşak. Üf, onu yedim. Tık. Devam ki.
Surprising.
Ay ben Slade ya. Slade sal beni. Şimdi canı bayağı bir gidecek. Çünkü vurma sırası bizde. Ta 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 ta. Yavşak seni.
It's over, Slade.
Bitti Slade.
What are you?
Nesin sen?
Nice seeing you, Batman. Feel free to let yourself out.
Yavşak.
I can't let Penguin get away. There's more I need to ask him.
Bu neymiş? Adı Gmod Claw. Peki bunu illaki kullandıracaktır zaten. Ancak biz bölümümüzü burada bitireceğiz. Güzel bir boss site. Evet, Slade yok tabi. Bastı gitti herhalde.
I can use Deathstroke's device to get up to the balcony.
Ha diyor ki Death... Aynen tamam. Deathstroke'un device'ını kullanarak. Ha yok, burada Slade. Şey yapabiliriz. Neden daha şu upgrade'i yapayım artık. Evet güzel. Fullledik zırhı. Bunun şeyini kullanarak şunu işte oraya çıkabilirim falan filan diyor.
I can use the new tool I took from Deathstroke to grapple out of here.
Tamam. Batman Arkham Origins'in bu bölümü bu kadarlıktı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Bay bay.